Efendim, Perşembe gününe geldik. Perşembe günü esasında bu haftanın en kritik günü oldu. Neden en kritik günü oldu? Ekonomide geçtiğimiz mesela yılı hatırlayalım. Hani kurum böyle bir 6.85 de takıldığı günler vardı. Çünkü işte yok swap gelecek, yok o olacak, bu olacak. Öbür taraftan Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini müdahale için kullanması falan filan. Enteresan bir tablo çıkmıştı ortaya ve o tablonun ardından da işte bu nedir adı, aktif rasyosundan pek çok başka karara kadar hani çok piyasayla, serbest piyasa mantığıyla uyuşmayan kararlar alınmıştı. O neyle sonuçlandı? Eski Sayın Maliye ve Ekonomi'den sorumlu Bakanımız Berat Bey görevden ayrıldı. Merkez Bankası Başkanı istifa etti ve başka bir yeni başkan geldi. Sonra bu tablo tekrar bir değişti. Bugün neredeyse, bu son iki gündür ise sanki o hani Berat Bey'in olduğu dönemdeki kararlara, açıklamalara, eylemlere benzer bir durum var gibi anlıyorum ben. Çünkü Işık Ökte ile her gün yazışıyoruz, konuşuyoruz. Onun gönderdiği haberlerden, dikkat çektiği noktalardan ben böyle bir çıkarımda bulundum. Doğru mu, yanlış mı, ne etkisi olur, nereye götürür bizi sorularının cevabı bu saptamaları benim yapmamda bana her zaman olduğu gibi ışık tutan Sayın Işık Ökte'de. Işıkçım, yayına hoş geldin. İyi haftalar diliyorum. Sözü sana bırakıyorum kardeşim.
Evet, Artun çok çok teşekkürler. Herkese sağlıklı, huzur dolu, aileleriyle, sevdikleriyle bir perşembe günü dilerken bugün gerçekten 3. çeyrek başlangıcında 1 Temmuz kabotaj bayramımız da kutlu olsun diyorum. Önemli kararlar geldi. İlk önce Merkez Bankamızdan, sonra da BDDK nezdinde önemli kararlar geldi. Şimdi burada Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Elvan'ın dün yaptığı açıklamalara da dikkat çekmek lazım. Sayın Elvan ve Sayın Kavcıoğlu Banka Genel Müdürlüğü'yle yaptıkları toplantılarda zaten harcama etkisini kısıtlayıcı bazı makro ihtiyati önlemlerin gelebileceğinden bahsetmişlerdi. Burada bir bu sabah açıklanan, saat 10 itibariyle açıklanan, işte burada kuyumla ilgili harcamalarda bir şey tarafında, kredi kartı harcamalarında taksit, evet, mobilya ve elektrikli eşya alımlarında, televizyon alımlarında ve en önemlisi bu makro ihtiyati şeylerin, kararların tabii ki burada taşıt alımlarında kullanılacak kredilerin miktarı aşağı doğru düzenlendi.
Taksit sayısının azaltılması.
Şimdi burada Enflasyon tarafındaki rahatsızlığın artık başka yollarla, yani biz şimdi ne yoluyla onu çözümlemeye çalıştık? Kur tarafında çözümleyemedik. Kur tarafında çözümleyemedik. 2021 senesinde dolara karşı en çok değer kaybeden gelişen ülke para birimiyiz. Gıda enflasyonunu çözümleyemedik. O bir türlü hani tarlada 15 kuruş olan pembe domatesin bizim manavlarımıza 20 liraya gelmesi olayını çözümleyemedik. Şimdi o zaman başka bir yola doğru gidildiğine dair, o eski makro ihtiyati önlemlere doğru gidildiğine dair evet bir gösterge bugünkü BDDK açıklamalarında var. Bu şimdi hani çok bilinmeyen bir şey midir? Hayır. Yani bu zaten Sayın Elvan'ın açıklamalarında vardı. Bugün Merkez Bankası'nın TL likiditesini kısma yolunda yaptığı zorunlu karşılık değişikliklerini ve ROM tarafından artık yavaş yavaş o eski uygulamalardan uzaklaşıldığı döneme de girildiği bir yer var. Bunu da konuşmamız lazım. Ama yani Artunç, şu anda piyasada TL likiditesini sen 3-3,5 milyar TL kısıtlayarak, yani bu ROM uygulamasının ilk ekonomist kardeşlerimizle, bizim portföy yöneticisi kardeşlerimizle yaptığımız yorumlarda, şimdi tam bir likidite tarafında adım atıyorsun ama ondan sonra bir de dün bakıyorsun Sayın Elvan açıklamasında 2017'den beri devam eden Kredi Garanti Fonu KGF uygulamalarının yeni iki tane KGF ile devam edeceğini söylüyor. Yani iki tane daha KGF gelecek diyor. Şimdi bir tarafta sen diyorsun ki ya dur abi, benim TL likiditesini biraz sıkıştırmam lazım. Makro ihtiyati önlemler alıyorsun. Sonra diyorsun ki iki tane daha KGF uygulaması gelecek. Şimdi bunu Artunç yabancılara anlatma imkanın yok. Yani bir insanın hani yabancıya bunu bir, yani isterse Karl Marx olsun, isterse Milton Friedman gelsin. Yani o ekonomi raporunu kimin yazdığı önemli değil. Yani hani burada Türkiye'de çok iyi ekonomist kardeşlerimiz var. Yani Haluk Bürümcekçi bunları çok iyi yazan insanlardan sevgili kardeşim. İşte Erkin Işık var. Hepimizin tanıdığı kardeşimiz. Onların hiç anlatmasına imkan yok. Ya adam diyecek ki dur abi diyecek ya sen bana bir şey anlatıyorsun. Enflasyonla mücadele, işte dolarizasyonu tersine döndürmek için. Ondan sonra KGF devam edecek diyorsun. Ya biri birine uymuyor Artunç. Sonra geliyorsun Finansal İstikrar Komitesi diye bir şey kuruyorsun. Oraya sevgili bakanlarımızı TCMB başkanıyla koyuyorsun. Aynı gün geliyorsun Elektrik zammı yapıyorsun, doğalgaz zammı yapıyorsun. %0.6 yukarı etkisi olacak Finansal İstikrar Komitesi'ni kurduğun gün sonra çıkıyor Sayın Elvan diyor ki burada Merkez Bankası'nın görevini biz üstlenmiyoruz. Burada bir danışmanlık gibi bir görev var. Şimdi ya Artunç, bir şeyler birbirine karışmaya başladı. Ya burada çok net, hani sen dedin ya hani politika önemli değil, şey önemli değil. Dün bir arkadaşımla konuşuyordum. Kendisi çok güzel bir yorum yaptı. Ben de hani hatırlarsan geçen ayki bir programımızda zaten finansal piyasalarımız kriz içinde demişti. Ya bir kriz yaşıyoruz. Ya ben hayatımda 27 senelik kariyerimde Borsa İstanbul hisse senetlerinin bu kadar büyük bir kriz fiyatlamasında olduğunu görmedim. Ya bankalarımızın gelişen ülke bankalarına %80 iskontoda olması ne demek ya? Ya şimdi %80 iskonto ne demek ya? Ya da hani bunu şey olarak söylüyorum. İkinci çeyrekte dünya hisse senetleri sürekli rekorlar kırarken Allah'ın Brezilya Bovespa'sı 3 ayda yatırımcısına dolar bazında %21, Hindistan hisseleri %12 kazandırırken gelişen ülke hisseleri %4, MSCI Dünya Endeksi %7 rally ederken bizim Borsa İstanbul'umuzun %7 kaybettirmesi, BIST 100 dışı hisselerin dolar bazında %20 kaybettirmesi. Ya Artunç bak, paspasın altındayız. Öyle bir kriz yaşıyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti ne 1994 krizinde, ne 2001 bankacılık krizinde, ne 2008 Lehman krizinde, ne darbe girişiminde, ne 17-25 Aralık FETÖ soruşturmalarında böyle bir fiyatlama yaşamadı.
Evet.
Ya bunu insanların anlaması lazım. Bu artık hani ucuz filan, hayır. Bu kriz artık. Yani ismini koyalım.
Evet.
Bu bir kriz.
Evet. Yani başlığı da koydun herhalde. İşte bu bir kriz. Şimdi ben tabii şunu anlamaya çalışıyorum Işıkçım. Hani senin o çok güzel başlığın anormal normal olmasın dedin ya. Hani bu ortada ya kardeşim, siz ne içiyorsunuz? Neyin kafasındasınız ya? Hakikaten kötü bir yerdeyiz. Çok kötü. Daha kötü olacak. Düzelmesi için yapılması gereken belli. Niye yapmıyorsun diye üstümüzü yırtacağız yani. Yeter artık havasındayız da. Şimdi bunu değiştirecek bir şey göremiyorum ben. Hani Nasıl söyleyeyim? Hani pek çok insan seçim falan filan diyecek.
Yok.
Olabilir. Olabilir de hani şimdi seçim ne zaman olacak, olmayacak falan filan. Ya bu kanayan bir yara gibi. Şu anda yatırımcı açısından bakıldığında ben tekrar çok korkmaya başladım. Neden tekrar çok korkmaya başladım? Bir, tamam yurt dışı çok bozulmayabilir falan filan ama faiz arttırımlarının geldiği bir dönem gelişen piyasalardan para çıkan bir döneme doğru gidiyorsak falan, yani biz halimiz nice olur diye korkmaya başladım ben. Yanlış mı düşünüyorum? Ne olacak bir adım sonrasında? Aynı hikayeyi tekrar mı yaşayacağız? Kur yukarı, faiz yukarı, enflasyon yukarı, kur yukarı, faiz yukarı, enflasyon yukarı. Böyle mi devam edecek Işık? Ne bekliyorsun?
Evet. Şu anda yıl sonu enflasyon beklentilerinin %15'e çekildiği bir ülkedeyiz ve biz şu anda ne yazık ki şunu konuşuyoruz. Merkez Bankası ne zaman faiz indirimlerine başlayacak?
Ha.
Şimdi yani çok enteresan bir ülkeyiz. Yani enteresan bir insan çeşidiyiz biz. Hani bazen kendi kendime şu soruyu soruyorum. Bir rüya alemindeyiz. Yani gerçekten bir rüya alemindeyiz.
Hı hı.
Yani anlamıyorum. Bir anda dünyada emtia ralisi mi bitecek? Bir anda dünyada Çin şöyle mi diyecek?
Hı hı.
Ya boş ver abi, dünya %6-7 büyüyecek bu sene ama ben üretmeyi keseyim ya filan. Bir anda Brent petrol 75 dolardan tekrar 50 dolarlara mı gelecek? Ya biz neyin kafasındayız? Hani böyle bir şeyler çekmiş insanlar vardır ya, Allah korusun. Böyle ya biz o kafada gibi konuşmalar yapıyoruz. Yani böyle çok akıllı insanlar televizyona çıkıyor. Merkez Bankası 3. çeyrekte faiz indirim sürecine başlayabilir filan gibi yorumlar yapıyor. Ben böyle gerçekten ellerim filan titreyerek bu arkadaşları dinliyorum. Yani sen de demin onu söylemeye çalıştın değil mi ya?
Tabii.
Biz neyin kafasındayız ya? Bir şeyler çekmiş miyiz? Bir şeyler mi içiyoruz? Yani ne yapıyoruz?
Işık sözünü balla keseyim. Sabahleyin Twitter'da Merkez Bankası faiz indirmeli diye 2-3 tane tweet attım böyle. Ama böyle hani nedenleri falan o kadar saçma ki. Bak o kadar saçma nedenler attım ki. Şimdi merak ediyorum. Yani hakikaten bu bir şekilde şöyle olacak. Ya bir dakika ya evet falan faiz indirelim falan olacak diye karşımıza bu argümanlarla çıkılacak falan diye beklediğim için yazdım ben bunu. Yani arkadaşlar yani akıl var. 2 kere 2 4 ediyor. Yapmayın 5 etmez. Ya bir de hani 10 kere 2 kere 2'yi çarpıyorsun. Her birinde 5 ediyor. 11. defa çarpacağım denmez yani. Sustum, lütfen devam et kaldığın yerden.
Yok. Çok çok büyük. Yani ikimiz de aynı şeyi söylüyoruz başka cümlelerle. Bizim bir kendimize gelip şöyle bir masanın etrafına toplanıp bazı gerçeklerle yüzleşmemiz lazım.
Ekonomiyi soğutmaya çalışıp enflasyonu aşağı indirmemiz farz. Farz.
Var. Aynen.
Hala bazı konuşmalarda enflasyon hedefi %5 2023 falan. Ne 2023 abi? 2021 sonu %15, 2022 %11-12 enflasyon denen şeyde bir dakika ya. 2023 sonu nasıl %5'e geliyoruz?
Nasıl yapacaksın abi? Ha.
Birisi bana bunu ekonomi şu şekilde daralacak, dünya büyürken biz tüketici harcamalarını hayvan gibi aşağı çekeceğiz, bankalara API üzerinden fonlamayı vermeyeceğiz filan. Ha bak bu konuşmalar olsa bir dakika abi birileri bir şeyler demeye başladı filan diye ben kendi kendime evet abi işte bak o zaman faiz indirim süreci başlayabilir filan diye düşünürüm.
Yapıyor. Bravo.
Derim ki bak bankalara direkt gidilecek, hayır kardeşim zombiler batırılacak, bilançolarınıza sermaye yeterlilik rasyoları yukarı. Ben var ya burada tüm benliğimle bağırırım insanlara banka alın diye.
Evet.
Türk ekonomisi daralacak bu şekilde deseler ben tüm benliğimle insanlara buradan banka alın diye bağırırım. Bak zaten son bir çeyrek içinde, son 3 ay yani ikinci çeyrekte Türk bankaları %6 yukarıda. O majör yabancı satışı bitti. Ama nereden bitti? Diğer taraflarda majör satış var. Holdingler, sınai, hizmetler endeksi. Ya ben diyorum ki insanlara bu kadar iyi bir ortamda biz bu kadar kötüysek o zaman bazı şeyleri değiştirmemiz lazım.
Evet.
Mesela o hiç anlamadığım bir söylem vardı Artunç, hatırlar mısın? Biz bize yeteriz. Bizim yabancı yatırımcıya ihtiyacımız yok. Hatırlıyor musun o günleri? Hatırlıyor musun?
Maalesef. Maalesef.
Londra swap piyasasındaki likiditeyi kestiğimiz günler.
<laughs> Tabii. Kesin. Tabii. Tabii.
Dolar TL düştü mü?
Tabii.
Düştü. O hareketten sonra düştü tabii. İnsanlar bir anda
Dolar mı kazanıyorsun kardeşim? Biz Türk lirası var. Türk lirası kullanacağız.
şimdi düştü. Bak Artunç, şu anda biz yabancı yatırımcıya gidip sunumlarda birinci sayfada özür dileriz, bazı yanlışlar yaptık, o yanlışlardan dönüyoruz dersek ya yemin ederim yabancı yatırımcı şu fiyatlamalardan bak ya her zaman bana aynı şeyi söylüyor. İşte bu kadar gazeteci Silivri'de bu kadar işte demokratikleşme mesajları veriyor Avrupa Birliği filan. Ya ben şunu soruyorum ya. Allah'ın Muhammed bin Salman'ının ülkesi. Ya Muhammed bin Salman çok özür dilerim ama çoğu insan tarafından katil denilen bir adam değil mi?
Putin çok mu demokrat? Brezilya'daki faşist, kadın düşmanı adam çok mu demokrat? Güney Afrika'daki Ramaphosa çok mu iyi? Ama bu ülkelere sürekli para giriyor. Çünkü trilyonlarca dolar adam parayı basmış bas bas Leyla'ya. Oradan bu ülkelere giriyor, bizden kaçıyor. Biz çünkü o kadar yanlış bazı şeyleri konumlandırmışız ki özür dileyip hayatımıza devam etsek yemin ederim o adamın dini, imanı para. Yine bizim ülkemize bu fiyatlardan koşarak gelir. Ama biz o yanlışları yanlış olarak görmedikçe ve o adamla tekrar konuşmaya gitmedikçe burada işte halka arzları Ayşe teyzeye, Rıfat dayıya, halka arz oldu, buyur abi %98'i yerli yatırımcıya. O ne abi, öyle halka arz mı olur ya?
Evet, evet. Yani diyorsun ki bir ülke demokrasiyle yönetilir mi yönetilmez önemli değil ama ne olduğu belli olur. O yani şu ülke şudur, bu adam böyledir gibi.
Evet.
Bu belli olduğu zaman oraya zaten para gelir. Türkiye'nin şu andaki sorunu ne olduğu belli değil. Yani
Ne olduğu belli değil. Sürekli politikalar böyle değişiyor. Oradan oraya, oradan oraya adamların kafası karışıyor.
evet.
Finansal İstikrar Komitesi'nin açıklandığı gün iki tane yeni KGF programı açıklanıyor. İnsanlar da diyor ki baba bir dakika ya, buradan TL likiditesini sıkıştırma projesi vardı ama bankacılık sistemi üzerinden tekrar KGF diyor. Adamın aklı karışıyor, hem de bu aynı gün oluyor. Yani yemin ederim hani Cem Yılmaz skeçi gibi ya Artunç. Yani Cem Yılmaz bunu yemin ederim daha iyi yazamaz yani.
<laughs> Işık Ökte valla bugün beni çok güldürdün. Allah da seni güldürsün.
Amin.
Hani güleriz ağlanacak halimize gibi bir durumda da varız.
Amin. Allah ikimizi de güldürsün.
O, son bir finalle bitirelim. Bu belirsizlik devam ettiği sürece Türkiye'de yatırım yapmak dünyanın en zor işidir desem ne dersin? Bu belirsizlik kısa vadede biter mi? Ben son bu kararların ardından falan Merkez Bankası'nın faiz indirmek noktasında kendini zora soktuğunu düşünüyorum. Yani Temmuz'da ben faiz indirir diyordum. Şimdi sanki artık bu kadar da olmaz derim. Bütün bu olup bitenin ardından yani %122 artmış bir enerji fiyatının ardından <laughs> hani eğer Merkez Bankası üstüne bir de faiz indirirse hala şaşırabilirim, onu söyleyeyim. Sen ne diyorsun? Olabilir mi olmaz mı böyle bir şey?
Ya şimdi Artunç, ben olmayacağına inanıyorum. Çünkü Sayın Kavcıoğlu'nun söylemlerinde de zaten buna çok önemli vurgular yaptığını görüyoruz. Ben Yani şöyle söyleyeyim, bunun olmayacağına inanan ve artık bazı yanlışlardan dönüleceğine inanan, Türkiye'nin geleceği için bu yanlışların çok iyi kavrandığına inanan bir insanım. Ha, bu yanlışlar tekrar yapılmaya devam ederse zaten kriz olan fiyatlamamız daha kötü. Ya ucuzun ucuzuna doğru doğru gideceğiz.
Zor.
TL piyasalarda şu anda aslında çok önemli, yani bizim şirketlerimizde ve hazinemizde çok önemli bir sorun olmadığının ana göstergesi bugün Euro tahvil ihracına çıktığımızda %4 küsurla borçlanabiliyoruz, değil mi? Bugün Anadolu Efes önemli şirketlerimizden biri dolar bazında %3.4'le borçlanabiliyor, değil mi? Kardeşim bir dakika, Anadolu Efes nasıl hazineden daha iyi borçlanıyor? Demek ki şirketlerimizin Türkiye'de bir sorunu olmadığı, Türkiye'nin makro risk olarak bir sorun olduğu, ya bizim Koç Holding'imiz, Anadolu Efes'imiz, Arçelik'imiz, Tüpraş'ımız eğer hazineden daha iyi fiyatlarla borçlanıyorsa gidip bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda, külliyede çok değerli ekonomi insanlarının tartışması ve biz buna karşı nasıl önlem alabiliriz? Demek ki bizim makro görünümümüzde bir problem var. Demek ki bizim şirketlerimiz, bizim yani o bize hayat veren reel sektörümüz, hizmet sektörümüzde bir problem yok düşüncesinde olmalıyız ve enseyi sadece bu düşünceyle çok karartmamalıyız diye düşünüyorum.
Evet.
Ama gerçekten şu fiyatlamalar Cem Yılmaz skeçidir.
Peki.
Ben hayatımda yani Brezilya'nın %21 hisse senedi yatırımcısına para kazandırdığı bir çeyrekte Borsa İstanbul'un %7 kaybettirdiği bir çeyreği ikimizin de hayatı boyunca bir daha görmeyeceğine inanıyorum.
Amin. Ben bu düşüncelerin hepsine katılıyorum ama söylediklerinden de şunu anlıyorum. Demek ki Türkiye'de bir ekonomik kriz yok. Türkiye'de bir yönetimsel kriz var. Çünkü şirketler iyi yönetildiği için daha ucuza borçlanıyorlar. Hazine kötü yönetildiği için daha pahalıya borçlanıyor. Bu herhalde 2 kere 2 4 eder gibi çok açık bir durumu ifade ediyor Işık Ökte.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Sağlık, mutlu.
Sevgiler, saygılar sunuyorum Artunç'um.
Sağ ol Işık'cığım.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. İyi haftalar canım.
Sağ olun.